Madem ki zalimle bir cengimiz var, safımız belli olsun.
Hadi kalk git evine Şahin'e. Zaten ölmeye bahane arıyorsun. Ben bundan sonra hiçbir dostumun ölümünü kaldıramam.
Dostlar ölse de yok olmaz Hızır'ım. Yok olanlar dost olmayanlardır. Kimseyi özlemiyorsun yani.
Aklıma getirmediğim hiç kimseyi özlemiyorum.
Aklını kaybettin o zaman. Benim bildiğim Hızır'ım, aklında bir şey varsa gitmez.
Aklımdakiler gider. Gönlümdekiler kalır Şahin.
İçimde biten gonca güle minnet eyleme.
Abi be, yengeme bir gül al be.
İstemem.
İstemezsin de seversin. Ver hepsini.
Dışın çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var. Oy. Dışın çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var. Oy.
Otursana. Daha önce söylemiştim. Ben senin gibi bir şerefsizle aynı masada oturmam.
Ben öyle kolay sevilebilen bir adam değilim. Her önüne gelen de beni sevemez yani. Anladın? Yani sen benden vazgeç.
Şu kadarını söyleyebilirim. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, vazgeçmeyeceğim.
Bu kez karşımdaki adam sizden korktuğu için değil, beni istemediği için git dedi. Ben de düşündüm. Beni istemeyen bir adamı istememeye karar verdim. O adamı ben, o beni isteyene kadar istememeye karar verdim.